Oturmaktır ya. <laughs> Aşağıya kim otursun? İki katlı salıncak yapmışsın sen. Alparslan'ı da aşağıya tutturalım. Alparslan oturur musun sen de ablanın yanına? Ona değil, buna buna. Aşağıya otur sen de. He? Alparslan.
Anne.
Alparslan gel ablanın yanına. Ablan düşecek şimdi. Alparslan ablanın yanına oturur musun?
Ben dedim babası yılan, dersi yalan.
Adanur oradan düştü.
Diyor.
<laughs> Alparslan el birliğiyle ablasını düşürdü. Bence iki katlı salıncak olmazmış, buradan olurmuş.
Ben güler.
Hadi bakalım ikiniz de gene düşmeye yer arıyorsunuz. Hadi Alparslan.
Her şey yalandan dülüdü.
Düzgünce oturmazsanız salıncağa böyle olur. Alparslan hadi sen de otur. Hadi. Ee, kardeşin nereye gelsin? Aferin sana. Adanur biraz önce burada otururken pat diye yere düştü.
Şimdi, şimdi tayflar geldi.
Dur kardeşin de çıksın Adanur.
Tayflar var. Tayflar var bak.
Dur oğlum. Evet Alparslan da oturmayı başardı.
Bak tayflar geldi.
Evet kaydırağa geldik. Adanur'la Alparslan ikisi beraber aynı salıncakta sallanacaklar. Evet.
Anne, bir tane tada.
<laughs> Annem.
Burada, burada birazcık kayalım. Bir de video çek.
Olur.
Travmacı deliyor. Hemen kayıyor diyoruz. Tamam mı Tayfa?
Taran böcü geliyor kayın mı diyeyim?
Evet.
Tamam olur, öyle video çekelim o zaman.
İneceğim.
Tara Birazcık sallanmayacağız mı?
Tamam, sallandım.
Siz sallanırken de gelir o taramböcü. <laughs> Evet.
Anne.
Gelsin mi? Aferin. Hiç şaşırmıyorum.
Anne indir bizi.
Bence de indireyim. Şimdi tekrardan düşeceksiniz. İndireyim hadi.
Evet.
Dur evet. Hadi inin bakalım. Taramböcü geliyor. Taramböcü geliyor. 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 <laughs> Bunlar kaçtı. Taramböcüden. Onları ben şimdi şurada yakalarım. Evet. Onları şurada yakalarım. <laughs> Taramböcü geliyor. Taramböcü geliyor. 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 Sizi şuradan tutarım böyle sallandırırım. Seni de tutarım buradan böyle, seni de sallandırırım. Taramböcü geldi, taramböcü geldi. Taramböcü geldi, gel buraya. Aa, adayı yakaladım. Alparslan'ı yakaladım, kaçtı. Tükürme lan. Tükürme lan. Ne ya? İn hadi, in hadi. İn hadi, bir şey yapmıyorum sana hadi. İn hadi, sana bir şey yapmıyorum. Buradakini yapacağım ben. Geliyorum, geliyorum. Hadi kay görelim. Alparslan buraya gelmiş. Tamam hadi çık bakalım anneciğim oradan. Ada sen orada mı oturacaksın annem? He? Gel kız buraya. <laughs> Hadi çık annem, yavaş yavaş çık, düşme.
Sayacağım. Sana bakacağım.
Tamam anneciğim. Kardeşin çıksın sonra taramböcü gelsin.
Ebel abla.
Hadi. Ada şu donun düşmüş. Donunu çek hele annem. Eşofmanını çek.
Sen sen indir. Annem bak. Anne, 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 anne.
Ne? Nerede böcek? ADANUR, çorapların hali ne ADANUR? Sen çorapsız nereye gidiyorsun ADANUR? Bak ayakkabılarını buraya çıkartmış, çorapsız çoraplarıyla oynuyor. Gel kız gel. Gel de çoraplarına bakalım ne halde, gel. Gel gel. Gel dur. Çoraplarına bakacağım. Hii, kapkara oldu. Bağırma lan. Ada saçtan elektriklendi. Gel oğlum gel. Gel gel gel. <laughs> Yakaladım seni. ADANUR. Vay cadı kız vay. Cadı kıza bak hele çorap, çoraplarıyla geliyor. Kız. Cadı. Ayakkabılarını giy kız. Öyle olur mu anneciğim ya?
Hayır. Hayır.
Anneciğim ayakkabısız parkta oyun oynanır mı? Ayağına bir şey batar, ayakların kirleniyor.
Yok.
Yo bence evet.
Yok bakmamış.
Ada. Ada ayakkabılarını o zaman şuradan geçen bir arkadaşına vereyim, onun olsun, onlar giysin.
Aa.
Evet. Bunları vereyim, başkaları giysin o zaman. Ha, aferin, aferin. Şimdi de burnunu vurdu.